Ya of ya.
Ya oğlum hep aynı rakam geliyor bana.
İyi, güzel güzel güzel.
Keskin nişancı ne koyayım ya.
Harbiden öyle bir rol mü var?
Oha.
Yeni güncel.
Keskin nişancı bu arada çok O P koyayım. Uzaktan öldürüyorsa.
Yani.
Neymiş? Nerede yazıyor?
Kanka i'ye bas. Sağ tarafta.
Sağ üstte iyi var. Orada. Bu cesedi niye hep ben buluyorum ama? Neyse. Aa şey ölmüş. Ben Bokan'ı en son kimle gördüm biliyor musun? Demir vardı. Ondan sonra da orada ama en son Demir'le gördüm.
Ben Okan abiden kaçıyordum.
Biz Barış'la birlikteydik.
Ben Okan'ı hiç görmedim.
Mırram. En son sen o taraflardaydın. Bankadaydın. Sen o taraftan nereye gittin?
Muram, ben bankadan adliyeye çıktım. Şu an adliyenin tam önündeyim.
Bir şey diyeceğim.
Adliyenin tam önün, ad,
Şunu unutmayın, oyunda keskin nişancı var. Uzaktan istediğini öldürebiliyor.
adliyenin tam önündeydim.
Keskin nişancıyı da nasıl anlarsınız biliyor musun? Oyunda durduk böyle...
Onun, onun menzili ne kadar çok mu yüksek?
Ha, menzilini bilmiyorum da oyunda random bir yerde A F K kalırsa, yolda falan dikiliyorsa şüphelenin yani.
Evet, istediğini vuruyor.
Yolda dikilen biri varsa şüphelenin.
Ben random
Kimsede info yok.
Evet, şimdi bak.
bankanın.
Hayır, Murat bu arada ben adliyenin önünden geçtim, ben seni görmedim.
Murum, ben adliyenin şimdi önündeyim. Tam şu an adliyenin önündeyim. Az önce adliyenin içindeydim.
Ha.
Furkan,
Tokmak vurma görevim vardı.
O zaman geçelim yani o zaman.
Furkan A F K mı?
Furkan hala A F K mı?
Furkan A F K. Bilmiyorum, Demir de olabilir ha.
Biri demirden şüpheleniyor.
Furkan sen nereye gittin?
Furkan şerefsiz. Keskin nişancılık mı lan yaptın yoksa A F K mı?
Değil mi?
A F K.
A F K ayağına vurmuş herkesi.
Roleplay yapıyor.
Var ya. <laughs> Bak böyle
Alo alo alo. Kim?
Ben buldum ve yok oldu bir anda, patladı. Ya öldü. Patlamadı da öldü.
Patladı. Ne oldu?
Keskin nişancı olabilir.
Bir anda a**ım diyerekten bağırdı ve öldü.
Kim?
Hatice abla.
<laughs> Son sözleri bu mu oldu?
Evet birazcık öyle.
Bence keskin nişancı olabilir ya. Kes
Furkan'ı kim öldürdü?
Bilmiyorum. Ama bir oyunda nasıl iki kişi öldü?
Aynen işte hani acaba kar mı vardı öyle?
Ben su ben çeşmenin oradaydım.
Furkan'ı nerede buldun?
Çeşmenin orada öldü o da. Çeşmeyi temizliyordum. Bir anda kim diye bir ses yükseldi.
Ben ben valla Anıl'la beraberdim.
Ya info yok ki.
İnfonuz yok.
Geç vereceğiz mecburen.
Ama çok az kişi.
Peki sen birini gördün mü?
Yok, orada bir tek Hatice abla ve ben vardık.
Peki A F K kalan birini falan gördünüz mü?
Hayır.
Yo, yakında yoktu.
Furkan sabahtan beri A F K'da, o da ölmüş.
Ama o gitti yani. Geberdi.
Ama o harbi A F K'ydı galiba.
Demir kendin self report mu yaptın lan?
Yok abi, benim rolümü söyleyebiliyor muyum bilmiyorum ki.
Yok be, o kadar bence rol yapamaz.
Belli.
Söylemem yasak mı bilmiyorum ki rolümü. Söylemem.
Sonlara doğru herkes rolünü söyler artık. Oradan anlar.
Böyle bir şey olamaz ya.
Bu ne keskin nişancı kaldıralım çok şey geldi bana ya.
Bence de oğlum çok O P oldu ya. A kim diyerek öldüm harbiden.
Ben mesela ben merak ettim diye girdim biliyor musun o nişancının ortasına. Dedim bu ne acaba falan.
Salak mısın oğlum?
Bir, bir yakalandım öyle.
Ben kaçmaya çalışıyordum, kaçamadım amına koyayım.
He, öyle de yakalıyor biliyor musun?
Aa!
Aha dur dur, Anur nerede?
Ne oluyor?
Anur nerede? Anur nerede?
Ha?
Hepsini öldü.
<laughs> Ölmüş.
Anur nerede lan?
Ya hiç beklenmedik bir anda oldu.
Anur öldün mü?
Nişancı mı öldün? Nişancı mı öldün?
Öldüm.
Keskin nişancı mı öldürdü?
Evet nişan. Evet.
Nil keskin nişancı Nil.
Bak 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 Nile bak Nile bak. Mire hedef alıyor. <laughs> Kendi kankisini.
Ee, Distillery District diye bir yerde buldum. Bir yanda yürüyordum. Önümdeydi. Ama hiç ana kim diye bağırmadı bu.
Nerede buldun?
Scope mu ne tutuyor herhalde?
Ya hep sen buluyorsun.
Sol, sol üstte Y oldu tavernin çapraz altı.
Ben Mir mi? Ne? Birisini sen gördün ama bir scope vardı böyle bir nişangah mı ne vardı?
Bir şey soracağım. Kim kimin neydi en son?
Keskin nişancı öldürecek olabilir. Ben en son Mir bir de R Q S'yi gördüm.
Peki onlardan birisi A F K gibi durdu mu hiç?
Yok durmadı. Hatta Mir'in kafasının üstünde böyle nişancı sembolü çıktı. Ölecek diye korktu falan.
Aynen ben de onu gördüm. Sen nerede buldun?
Bir şey diyeceğim. Biz üçümüz safe'iz o zaman.
Demir sen nerede
Tamam.
İkinizden biri kalıyor.
Ben e, Distillery District diye bir yer var ya. Sol üstte.
Oyun sana Türkçe değil mi ya?
Yok. Sol üstte mor yer.
Ha. Oradan oraya da vuramaz ya herhalde keskin nişancı. O zaman mister Falcon, mister Falcon diyelim.
Bence de ya.
Kanka ben ben rolümü söyleyeyim mi ne olduğumu?
Sen neredeydin?
İkiniz de
Sen neredeydin?
Ben
söylesenize, yasak değil söyle.
ben sizi gördüm tamam mı? Çeşmenin oradaydınız. Ben astraldim. Astral modda geziyordum. Üçünüzü gördüm. Geriye kalıyor Demir.
Ben söyleyeyim rolümü. Ben söyleyeyim rolümü dedektif.
Ya o zaman self... Bilmiyorum ya.
O zaman birinizden biriniz nişancı.
Self report olur.
Ama belli etmiyor.
O zaman o kadar menzil uzun mu ya?
Bilmiyorum işte.
O zaman çok menzil uzun. Mir'in üstüne scope çıktı diye o mu vurdu acaba? Mir sen misin?
Ama Skopo'nun üstünde geziyor.
Ben rolümü söyledim.
Onun üstüne gözüktü değil mi ya scope?
Kesin öldürecekler.
Bu rol harbiden çok O P oldu. İnanılmaz O P. Hem zaten az kişiyiz hem direkt yani vuruyor uzaktan uzaktan. Çok O P oldu.
Takip etmez misiniz? Aa, aa.
Bak oğlum.
Abi içimden az önce dedim ki Mir mi acaba? Lan ikiniz miydiniz?
Oğlum çok iyi oynadık.
Bu keskin nişancı çok O P oldu ya. Onu kaldıralım mı?
Oğlum kesin.
Evet onu kaldır.
Of çok iyiydi ya.
Bana bağladılar ha.
Çok eğlendim. Kama kama.
Başla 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 başla.
Hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver.
Başla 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 başla. Bir gelecek.
Onum.
Ya bana yine sonuncu geldi ya.
Allah bu ne ya? Nasıl görev ya?
Sen nesin?
Nesin? Söylemek ister misiniz?
Ben söylemem bu arada.
Tamam,
Hayatta söylemem.
Peki.
Ben sen söyleyecek misin diye denedim sadece. Harun Harun.
Abi. Çok tehlikeli iki.
Gel gel.
Zile basalım mı? Güvercin var çünkü.
Bas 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 bas.
Arkadaşlar zile ben bastım ama güvercin olduğu için iki kişi ne ara gitti. Alo.
Alo, alo,
Alo, alo. Bir şey söyleyebilir miyim?
İnfom var, infom var, infom var, infom var.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben söyleyeyim. Ben sö-
Tek tek konuşabilir misiniz?
Sarı sarı sarı.
Lütfen tek tek.
Mır söyle.
Tamam ben söyleyeceğim.
En son ya pardon. Şimdi
Hadi zamanımız var.
söyle. Koyu mavi adam.
Kanka süre yiyor katil bu ya.
Koyu mavi adam en son ya bir sus
Hangi koyu mavi?
koyu mavi em, şey, ismi uzun olan.
Renk körüyüm.
En son Demir'le gitti bu.
Şelvis, Şelvis. Ben de varım, ben de vardım. Şelvis. Evet.
Aynen, en son bu gitti, kesin bu öldürdü bak.
İsmi uzun olan Mert. Pembe renk.
Ha, bak infom var, bir şey söyleyeceğim. Ee, e, ben cenaze levazımatçısıyım.
Söyle.
Ee, suikastçı beni vurmadan söylüyorum, bunlar birbirini öldürdü.
Suikastçı adam tam vur suikastçı bak ortada kırmızı bir şey var var ya.
Ee, Furkan'la- Furkan'la Demir birbirini öldürdü.
Ona bas sonra onu
Furkan Şerif de e, gitti Demir'i vurdu.
Şu an
Ben
Belki rol yapıyor da olabilirim.
Açıkta getireyim.
Yanıma
Bilemem.
Ne demek istediğini söyleyeyim
yaklaşma.
Bilemem.
arkadaşlar.
Suikastçı kırmızı şeyden bak bas ortaya. Sonra Xel Vişli'yi vur. Cenaze levazımatçısı.
Ya ben bence vurmasın ama kendi bilir.
Evet.
Ya ben infoyu veriyorum, ikisi birbirini öldürdü.
Vurmazsan asacağız, vurmazsan asacağız. Vurursan da geçeceğiz. O kadar. Tamam atalım.
O ne demek ya? La ben
Ya
Ahmet'i mi asıyoruz?
vurmadım vurmadım birbirini öldürdü diyorum.
Ben bu adama güvenmiyorum.
Asma oğlum asma asma.
Ben güvenmiyorum.
Oğlum kimseye
Lan
Ben
asmıyor.
ninja yok oğlum oyunda oyunda ninja yok
Info yok ki.
Demir Ahmet'le beraberdi.
amına koyayım. Asılmadım.
Biri kovdu.
Kanka bu beni
Mırı bizi kovdu.
Kimle kim beraberdi?
suçlayan eleman katil.
Kimle kim beraberdi?
Evet Ahmet Demir'le Ahmet beraberdi.
Ya ben seni suçladım ama bir şey demedim yani.
Ee, biri kovdu Mırı.
Skip attım abi.
Abla
Abla.
bir gelsene benimle.
Bunlar niye seni suçluyor?
Bir gel gel.
Bunlar niye seni suçluyor?
Bir gel. Gel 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 bir gel bir gel gel.
Gel. Gel.
Abla bak şimdi ne oldu biliyor musun?
Ha. Sen de beni tenhaya çektin ama.
Demir'le ben, Demir'i ben çağırıyordum. He ne oldu, sikeceğim mi diyeceksin? Gel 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 bir gel.
Nereye götürüyorsun oğlum?
Bir gel gel bir gel bir gel.
Tamam tamam tamam.
Bir şey diyeceğim.
Selamünaleyküm. Bunu ortada buldum. Orta şelalenin altında.
Kanadalı'yı vurdu, Kanadalı'yı vurdu, Kanadalı'yı vurdu.
Nerede buldun?
Bence de bu arada.
Şelalenin altında bir yerde.
Hayır hayır vurmadı. Kanadalı'yı vurmadı vurmadı.
Çünkü biz hat...
Hepimiz yan yanaydık oğlum.
Yo yo, ben yapmadım.
O zaman self report diyorum ben. Hepimiz yan yanaydık çünkü
Hayır değil değil.
Self report.
neredeyse.
Self
Yok vallahi değil.
Yani.
report değil. Self report değil.
Yok yok yok. Vallahi değil.
Tam bir anlat.
Tamam anlat.
De yürüyordum yukarıdan aşağı. Haritayı da bilmiyorum. Oyunu bayağıdır oynamıyorum. <laughs> Cesedini buldum işte.
Tam kimi gördün veya şüphelendiğin biri var mı?
Ben inandım.
Yok, kimseyi görmedim. Tek şeyi gördüm.
Self report değil kanka.
Ben Hatice ile beraberdim. Hatice ile önemli bir konu konuşuyorduk.
Bir gördüm.
Ee, sonra kimi gördük lan biz?
Bir o tarafa gidiyordu ama
Beni gördün. Ben aşağıdan geldim zaten.
Harun ve Nilga.
Ben bankadaydım.
Harun ve Nilga.
Bir şey
neredeydi?
Tamam biz dördümüz değiliz.
diyeceğim.
Neredeydim?
Ha, hayır ben Hatice ile e,
Anur?
Ben Mir ve Onur'la
Xl Vişli'ye güvenmiyorum.
Efendim?
beraberdim.
İkisi bence
Ben ne yaptım
Ben
katil.
oğlum?
neredeydim?
Bankadaydım ben.
Ya Ahmet beni
Ben hemen söyleyeyim.
Mir sen,
yanına çağırdı yalnız.
Efendim ben.
Bankadan çıktım. Bankadan çıktım plazanın oraya.
Mir sen neredeydin Mir?
Bankadaydım.
Hayır bankadan olamaz. Ben bankadan çıktım. Plazaya doğru.
Hayır hayır, Mir oradaydı. Mir oradaydı.
Ay bankadaydım.
Mir Mir
Onur mu yalan söyle bu durumda?
Yalan mı atacağım abi, saçmalamayın.
Ya hayır hayır.
Mir oyna.
Mir'le Onur, Mir'le Onur zaten beraberdi.
Kimse şüpheli değil bu kill için. O self report da değil.
Onlar birbirini görmedi.
Yani ya e, Xl Vişli ile e, Hatice bence ikisi
Tamam e,
Oğlum
boş
eğer bir sus bir sus
ben değilim.
self
Beni Ahmet
bir sus bir sus bir sus
report şey
yanına
bir sus bir sus.
Safa.
çağırdı.
Eğer bir kill görürseniz beni çağırın, kanıtlayacağım size.
mister Falcon ne?
Tamam Xl Vişli'yi unutmayın ama o şüpheli hala benim gözüm.
Bir kill bulursanız beni çağırın beyler. Bak hala bana oy veriyor.
<laughs>
Ben vermedim.
Burnunu çekme.
Anur? Anur nereye kaçıyorsun?
Bak gelme.
Ah, rolün ne, rolün ne?
Bak bir daha öldürürsen bu arkadaşlık burada biter.
<laughs> Rolün ne, rolün ne?
Ben mi asker?
Söyleme sen. Dur yanın etrafta kimse var mı diye baksana, suikastçı yaşıyor salak.
Öldürdüm bak.
Bak burada insanlar yaşıyor.
Ne?
Ne? Duydum lan.
Lan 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 lan.
Neden biliyor musun? Hayır çünkü ben...
Lan ben öldürdüm dedi. Ben öldürdüm dedi.
<laughs>
Ee, güvercinin infosuna karşı bastım. Teşekkürler. İyi forumlar.
mister Falcon sen az önce böyle neredeydin ya?
Demin Nilga ben öldürdüm dedi.
Hayır neden dedim biliyor musun? Çünkü ben beyazdım ve öldürebilen bir rolüm var. Ama ben öldürdüm.
Beyazım ve öldürebilen rolüm ne ya?
Ben öldürmüştüm. Şerifim ben. Suikastçı vursun beni eğer isterseniz ama asmayın yani.
Bir şey değil mi?
Bir dakika, oyunda dedektif var mı gerçekten?
Suikastçı olsa çoktan vururdu. Ben şöyle bir şey söylüyorum. Ee, Furkan şeydi.
Doğru söylüyor, oyunda dedektif varmış.
Furkan Furkan Şerif'ti. Ee, gitti Demir'i vurdu.
Tamam tamam. Dur tamam. Suikastçı var diye.
Okan da suikastçıydı.
Tamam suikastçı var. Hayır o o. Ha öyle mi?
Bence öyle çünkü vururdu. Ben la, cenaze levazımatçısıyım diyorum sabahtan beri vurmuyor beni. Ananı s- yanlış vurdu.
Ayda siktir.
<laughs> Yanlış vurdu. Yanlış vurdu bence.
O siktir. Kimdi suikastçı lan?
Bence yanlış vurdu.
Bence bence oyunu bilmiyordu. Ahmet sayesinde öğrendi.
Olabilir. Bence yanlış vurdu bra. Çünkü
Kendini vurdu bence.
ha,
Ben ne bok oldu anlamadım.
yanlış vurdu işte diyorum ya.
Kendisi öldü.
Abi beni niye vurmuyor ki? Ben cenaze levaz... Ben şeyim.
İntihar etti.
Seni denedi büyük ihtimal, kendisi öldü sonra.
Allah kabul et.
Zaten senden şüpheleniyordu ya.
Oğlum ben cenazeciyim ki.
Ara durak.
Onu vururdu ya.
Beni vururdu
Sen cenazeci olsan
Geç verin, geç
oğlum.
şimdi ölürdün ki.
verin.
Lan cenazeciyim, kil gösterin gideyim alayım amına koyayım.
Kimi denedi o zaman? Kimi denedi o zaman?
Ne bileyim belki
Bulursak.
O zaman biraz sen öldü.
acaba ben rol yapıyorum diye başkası gitti onu mu vurdu? Onun infosu daha sağlam diye acaba. Ben rol yapıyorum dur sandı. O da olabilir.
Oğlum, sen bununla takılmıyor muydun?
Ne?
Sen e, Nil'le takılmıyor muydun?
Oğlum bence Zelvish'in ne oldu biliyor musun? Bak Zelvish'in dışında başka kimse rolünü söylemedi.
Hayır abi, ben en son e, Arda'yı gördüm.
Ne oldu Arda?
Ee,
Ne oldu biliyor musun? Zelvish'in dışında başka kimse rolünü söylemedi.
Fabrikada Arda'yı gördüm.
Hı.
Ama sadece Burhan söyledi. Gitti Ahmet de onu vurdu bence. Bence Ahmet.
Bence de Ahmet bu arada. Ben de Ahmet'ten şüpheleniyorum.
Gel gelin Ahmet'i asıyoruz.
Çünkü tamam gel
Ahmet'i asıyoruz.
tamam.
oylama gel. Ya da odaysa da oda var
Ben şu ben
Gel gel.
mı?
korkuyorum.
Gel Ahmet as oylama başlat gel.
Bir görev yapabilir miyim?
Kanka güvercin,
Gel oylama başlat.
İki saniye görev yapabilir.
güvercin, güvercin unutmayın, güvercin unutmayın.
Tam oylama başlat gel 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 asalım direkt.
Bak
Yalan.
<laughs> Oğlum Ahmet değilmiş. Ee, Anur yukarıdan doğru geldi. Zaten biz hepimiz beraberdik. Anur yukarıdan doğru geldi. Zaten ben sağa döndüm. Orada esi buldum.
Hayır Anur değil, Anur değil.
Ben evet.
Anur'un olmadığını biliyorum ben. Ben Anur'u safe'lerim.
bir şey soracağım.
Ben Anur'u safe'lerim. Anur değil.
Bir şey soracağım.
Sen sen nasıl Anur'u seçiyorsun? Ona bir ispat ver.
Hala tetikçi mi, suikastçı mı ne? O hala hayatta mı?
Bilmiyoruz ki, olabilir.
Bilmiyoruz. Galiba Ahmet'ti ya.
Arcus. Ar self report da değil.
Bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ben cesedi gördüm, yukarı gittim.
O zaman arkadaşlar.
İnerken Arcus var.
Dur bakayım.
Obi-Wan sen neredeydin?
Şahin yaşıyor büyük ihtimal. Suikastçıyı öldürebiliyorsa Şahin yaşıyor.
Ben senin üstündeydim.
Sen neredeydin Obi-Wan?
Ben senin üstündeki binadaydım işte. Tam cesedi gördüm. Reportlayacaktım. Dedim böyle yukarı gideyim. Belki saklamış. Tam inerken reportladım.
Ha.
Şahin yaşıyor, Şahin yaşıyor.
Bir, bir çok ses ben bir de
Ya Mir bizle beraberdi. Bak Onur yoktu, bir de sen yoktun.
Bizim yanımızdaydı oğlum. Ben Onur'u safe'lerim.
Evet.
Aynen Anur ve sen yoktun.
Bence Mert'i asalım. Onur'u, Onur'la biz birbirimizin rolünü biliyoruz.
Evet.
ben değilim ya.
Evet ben söyledim.
Ya yalan
Ben Mert'e verdim.
Ben de Anur'a
söylüyorsun.
Ben Mert'e verdim.
güveniyorum.
İyi tamam, ben de
Ananı avradım.
Ben de Mert'e verdim.
Mert'e verdim.
Hepimiz yan yanaydık.
Ben de
Onur'a da ben güveniyorum.
Çünkü artık yoksa kaybedeceğiz.
Ben değildim. Geçmiş olsun. Ben güvercindim.
Nasıl?
<laughs> Neyse.
Hatice yine mi kandırıyorsun ya?
Güvercinmiş, güvercinmiş. Tamam bulduk güvercin.
Hatice.
Anur, Hatice beni öldürse öldürürdü çoktan.
Ama ben öldürmedim.
O değil.
Ben
Onur senin de rolünü biliyorum.
Tamam ben de değil.
Seni de öldürmedim. Ona bakarsan.
<laughs> Geçmiş olsun.
Ya
No, niye bağırıyorsun oğlum? Bence bak, bence harbiden doğru.
nesin nesin?
Harbiden doğruyu bulduk.
Nesin? Nesin?
Ha suikastçı sen gel sor değil mi?
Ne?
Söyleyeyim sana rolümü.
Nesin abi, astralim ben gidiyorum.
Astral misin? Onur da ben astralim dedi. Amına kodum öldür şunu. Harbi rolüm ne?
Lan harbiden ha.
Gel gel as şunu as şunu as şunu gel.
Koş, koş.
Haklısınız.
As şunu as şunu. Infonun dibi geliyor. Onur rolünü bana astralim dedi. Ve Mir de az önce geldi benim rolüm astral diye rol safe'liyor. İkisi de şu an astral rolünü safe'liyor.
Salak mısın? Astralim demedim. Lan astralim dedim.
Astralim.
Ne dedin Onur?
Ben astralim abi.
Astralim demedin mi?
Zekalı.
Ya Hatice sen ne olsun istiyorsun? Asacağım bak seni he.
<laughs> Onur astralim dedi.
Ya Hatice buraya sen yalan söylüyorsun.
Hayır Onur astralim demedin mi?
Hayır oğlum askerim dedim.
Asker misin?
Asker asker. Evet.
Oğlum astral anladım amına koyayım.
Allah Allah. Ya Hatice Allah için ya.
Yemin ederim astral
Oo.
Az kalsın bak yanlış infodan gidiyordu.
anladım bak yemin ederim. Yemin ederim astral anladım.
Ya suikastçı varsa?
ya bir şey rol
Hatice sen yine kandırıyorsun.
Hayır suikastçı öldü Ahmet.
rol
Hatice sen sana güvenmiyorum.
Kanka bu sefer Hatice kandırmıyor.
Yemin ederim ben as
Bak çok
Tamam.
yemin ederim astral anladım.
fazla beni öldürme şeyi vardı.
Yemin ederim astral anladım.
E, vallahi astral. E, kim?
Güvercin kaldı büyük ihtimalle bir tek de.
Bence de güvercin kaldı. Suikastçı yanlışlıkla birini kendini vurdu.
Aynen.
Güvercin var yani.
Büyük ihtimalle bir tek güvercin kaldı.
Bizim ara ara hala reporta basmamız lazım buraya.
Güvercin de bizi alır yani şu an. Kim olur?
Aynen.
O zaman Murat senin rolün ne o zaman?
Ya sen güvercinsen?
Kimin? Aynen, niye sen güvercinsin?
Ben güvercin miyim? Ben dedektifim.
Sana niye güveneyim?
Ben Hatice'ye verdim.
Bana niye verdin oğlum?
Skipliyorum.
Oğlum Hatice değil.
Sağda
O zaman tamam geç vereceğim. Ya zaten mister Falcon ya da Hatice'dir.
Arda git ya, güvercinsin a**ına koyayım.
Geri git.
Güvercinsin.
Şerefsiz sen bana ver.
Güvercinsin biliyorum. Ne baktın?
Oğlum sen de
Dolardan kötü.
Ya
Easy win, easy win,
Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, bir şey
dedim ya. Ay pardon
easy win.
söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
şerifim dedim ya.
Lütfen bir şey söyleyeceğim. Bak bir sakin olabilir misiniz arkadaşlar?
Söyle.
Anur niye beni buraya bir, iki adam diyor ki güvercinim ben diyor.
Ya ben senden şüphelendim, o yüzden vurdum seni.
Amına koyayım niye hala güvercin diyorsun kanka ya?